Kırkkilit otu topluyoruz orman içlerinden arkadaşlar. Şu an mevsimi olduğu için böyle kocamadan falan. Kırkkilit otu özellikle böbrek yolu, böbreklerdeki rahatsızlıklar, idrar yolları enfeksiyonları için, böbrek taş, çamur ve kumu için, aynı zamanda prostat rahatsızlıklarında ve saç bakımında oldukça faydalı bir bitkimiz. Çayı demlenip içildiği gibi kurutulduktan sonra yaşken kaynatılarak da suyu içilebilir arkadaşlar kırkkilit otunun. Ee, saç bakımı için elde edilen suyuyla tonik, elde edilen yağıyla da saç bakım yağı yapılabilir. Saç diplerine friksiyon yapılarak uygulanır. Yine böbrek fonksiyonları, böbreklerdeki çamur, kum, taş gibi problemler ve prostat rahatsızlıkları için de, idrar yolları enfeksiyonlar için de çay demlenerek içilir arkadaşlar. Günlük bir iki bardak içebilirsiniz. Kırkkilit otu böyle orman içlerinde şu şekilde göstereyim size. Şöyle ormanın içerisinden elde ediyoruz. Mümkün olduğu kadar yerleşim alanlarından uzak, etrafta hiçbir yerleşim bölgesi olmayan bir yer buralar. Kendi özel tespit ettiğimiz yerlerimiz tabii ki özel olarak toplanması gerekiyor. Etrafında e, ekim alanları olmayacak, tarımsal ilaç kalıntıları olmayacak alanlardan elde ediyoruz ki e, vatandaş fayda göreyim derken tarımsal ilaçlardan dolayı zarar görmesin. O yüzden kullandığınız bitkiler her zaman için dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde söylemiş olduğum gibi yerleşim alanlarından uzak, ekim alanlarından uzak bölgelerden tedarik etmeye çalışırsanız her zaman için daha sağlıklı olacaktır. Kullananlara sağlıklı, şifalı olsun inşallah.